Var diye düşünüyorum inşallah.
Nasıl diyorsunuz başkanım?
Kentsel dönüşüme başkanım devam edelim.
Ha, kentsel dönüşümle, yani şimdi de bahsettiğim gibi yirmi
Evet. Zafer Tokuş, kentsel dönüşüm.
Başkanım mecliste bir konuşmanız vardı.
ana yirmi, yirmi mega projeden bahsedeceğimden bahsettim.
Mecliste bir...
Takriben biz yüzün üzerinde projeyi hayata geçirdik biliyorsunuz. Ve yirmi mega projeyi beraberce paylaşalım. Neredeyiz, ne yapıyoruz, hedeflerimiz nedir, hangi aşamadayız, onları e, vatandaşlarımızla paylaşalım inşallah.
Kentsel dönüşümle ilgili.
Şimdi bunun bir kentsel dönüşüm gündem maddesi yaptığımız kentsel dönüşüme biraz gireyim. Yani kentsel dönüşümde neredeyiz? Ne yaptık?
Bununla ilgili mecliste konuşma yaptınız yani.
Ne yapıyoruz? Mecliste de konuşma yaptım.
Evet, bir açıklamanız oldu.
Mecliste de bir açıklama yaptım ve bir hedef koydum.
Heh.
İnşallah bu hedefe doğru emin adımlarla yürüyoruz. Bu hedefi koyarken de hangi aşamalardan geçtik onu da ifade etmek istiyorum. Fazla izleyenlerimizi sıkmadan. Malum göreve geldiğimiz günden itibaren kentsel dönüşüm konusu öncelikli olarak gündemimizin ilk başındaydı. İlk günden bu. İlk başında kentsel dönüşümdü. Deprem risk yönetimi ve kentsel iyileştirme daire başkanlığını kurduk. Bu bir adımdı. Buna ne derler? Hani e, rahmetli babamın güzel bir sözü vardı. Evvela düzen, sonra kazan. Tabi babam bu halk deyimi ve bir e, tekerleme. Evvela düzen, sonra kazan. Yani düzen kurmadan kazanamazsınız. Evvela biz depremle ilgili kentsel dönüşümü adım atmamız için bir düzen kurmamız gerekiyordu. İşte bu düzeni kurduk. Düzen ismi nedir? Malum risk yönetimi ve kentsel iyileştirme daire başkanlığı kurduk. Başkanını atadık ve de heyetlerini oluşturduk. Çalışmaları başlattık. Nereye geldik? Kısa kısa onlardan bahsedeyim. Kentsel dönüşüm strateji belgesi hazırladık ve ilgili bakanlığımıza ilettik. Bu çalışma sonucunda şehrimizde bin dokuz yüz doksan dokuz yılı depremi öncesi yapılmış binaları tespit ettik. Bu çalışma, bunlar hep böyle zaman alıyor tabii ki. Evvela binalarımızı tespit ettik. Bakanlığımızın yaptığı çalışmalar vardı. Bu çalışmaları altlık alarak bize tekrar bunu güncellemiş olduk. Üçüncüsü, dört kat ve üstü bin dokuz yüz doksan dokuz depremi öncesi yapılan yapılarla ilgili plan notu değişikliği çalışması yapılmış olup bu çalışmayla doksan dokuz depremi öncesi yapılan ve hala kullanımda olan binaların şehrimizde bu şekilde yaklaşık altı bin bina bulunduğunu tespit ettik. Riskli yapı raporu üniversitelerden veya uzman kuruluşlar tarafından yapılmıştır ve üniversitelerimiz tarafından, uzman kuruluşlar tarafından riskli yapı olarak yapılmış olan binaların envanterini de yaptı, çıkarttık. Bu da bir çalışma.
Maliklerince yıkılıp aynı inşaat emsali üzerinden yapma imkanı getirdik. Bununla ilgili bir bölü beş binlik imar plan değişikliklerini yaptık. Bunları gerçekleştirdik. Bu değişikliğin bir bölü binlik ölçekli imar planları işlenmesi için ilçe belediyelerimize gönderdik. Çünkü biliyorsunuz bir bölü binlikler ilçe belediyelerimizin bünyesinde yapılan planlar olduğu için biz bir bölü beş binlikleri gerçekleştirdik. bir bölü binliklerin yapılması için de ilçe belediyelerimize gönderdik. Bunlar önemli. Artı inşaat emsal üzerinden yapma imkanı da şu şekilde verdik. Bununla ilgili çok çalıştaylar yaptık. Sizler de bu çalıştayları yakından takip ettiniz. Çalıştayların sonunda bir noktada tıkandık. Tıkanmamız nedir? Vatandaşımızın bir mahallede, bir sokakta beş katlı binası var. Beş katlı bina yerine rezerv alanından bahsediyoruz. Üç kata, beş kata kura çekeceğiz. Üç kat kalacak. Diğer iki katı rezerv alanına göndeririz diyoruz. Hiç kimse razı olmuyor. Ben yerinden çıkmam diyor. Kuraya girmem diyor. Ne yapacaksınız? Bakan Bey'e gittim. Sayın Bakanım, çalışmalarımız son aşamasına geldi. Fakat tıkandık. Bu konuda bize ne önerirsiniz? Biz şöyle bir düşüncemiz var. Eğer uygun görürseniz dedik. Düşüncemizde ifade ettik. Dedik efendim, biz bulunduğu yerde yerinde değişim, yerinde dönüşümü yaptırsak, deprem yönetmeliğine göre orada yerinde dönüşümü yapsak bir mahsur olur mu dedik. Uygundur dedi bakanımız.
Yani beş kata beş kat.
Beş kata beş kat ama deprem yönetmeliğine göre. İşte foro kazıksa foro kazık.
Evet.
Efendim tamamen şekli şartları deprem yönetmeliği şartına uygun beş katlı bina, güvenilir bina yapılması. Bakan Bey bu müsaadeyi verdi. Bu bizi rahatlattı. Yani nedir artık ilk kura çekip rezerv alanlarına taşımadan riskinden çıkmış olduk. Dolayısıyla bu yetkiyi de kullanacağız.
Daha kabullenebilir hale gelmiş oldu.
Kabullenebilir hale geldi işte. Burası önemliydi. Hı hı. Kabullenebilir hale geldi. Bununla ilgili çok arkadaşlarımızın katkıları var. Basın mensuplarımızın katkıları var. Ve sivil toplum kuruluşlarımızın katkıları var. Çoğu buralardan böyle talepler geldi. Ben bu talepleri derleyip toparlayıp buket şeklinde bakanıma sundum. Yani böyle bir talep var. Böyle bir sakınca var. Böyle bir de e, isteksizlik var. Yani gitmek istemiyor diyerek karşında da böyle bir talep var. Bakanımız da bu konuya e, gayet makul bir şekilde olurlarını ifade etti ve burada rahatladık. Evet, sonra devam ediyoruz. İlçe belediyelerimizden bir bölü birlikleri gönderdik. İlçe belediyelerimizden bir kısmı planlarını onaylayarak bize gönderdi. Ve değişiklikleri süreci tamamlandı. Bir kısmının da kendi ilçe meclislerinde onay süreci devam etmekte. Yani onları da bugünlerde bekliyoruz. Hemen hemen üçte iki belediyemizden aldık planları. Üçte bir belediyemiz kaldı. O da beş altı belediyemiz kaldı. Onların da meclislerinden onaylarını bekleyip ve bize teslim etmeleri bekliyoruz. Yani süreç hemen hemen artık son zamana kadar dayanmış oldu. Yaklaştı. Süreç şu anda ciddi manada yaklaşmış oldu.
bir bölü binlik plan onayı tamamlanan ilçelerde vatandaşlarımız artık üç yıl içerisinde mevcut binasını yıkarak yerine aynı emsalde yenisini yapabilecek. üç kat veya beş kat. Bu da şehrimizdeki eski yapıların yenilenmesine ciddi bir fırsat sağlamış olacak. Tabii biz yine de talebimiz beş kat yerine yapmayın. Çok mecbur kalmadıkça yapmayın. üç kat yapalım, iki katını başka bir alana taşıyalım ısrarı sürdürüyoruz.
Evet.
Bu yetkiyi kullanma cevaziyeti olmasına rağmen ya bir yerde beş kat, bir yerde üç kat olmasın yani. Bu şehir üç kat üzerine planlanmış, her yer üç kat olsun. Vatandaşımıza bu şekilde de tebliğ şeyimizi e, sürdürüyoruz. Bunu da söyleyeyim. Çok acildir. Şehrin tam göbeğindedir. Ticaret merkezindedir. Yani oradan üç kat istemiyorsa orayı değerlendirmeye müsaade edeceğiz. Ama genelde bizim arzumuz üç katın üzerinde olmaması konusundaki direktiflerimiz, taleplerimiz bu yöndedir. Vatandaşlarımıza bu konuda destek vermesini, bu konuda şehri düşünmesini, geleceğimizi düşünmesini ve gelecek nesilleri düşünmesini temenni ediyoruz. Arzu ediyoruz. Bu şahsımız için değil, geleceğimiz için, şehrimiz için önemli gördüğümüz için. Diğer dördüncü olarak ne yaptık? Dördüncü konuda.
Doğrusu o zaten başkanım. Sizin dediğiniz yani doğrusu.
Yani doğrusu da bu. Doğru yani. Öyle biz de o şekilde vatandaşlarla e, söylüyoruz.
Başkanım peki bu e, rezerv
Üç kat yani doğrusu.
Tabii.
rezerv rezerv alan e, o kısmı biraz biraz daha açarsak o kısmı yani vatandaşımız aklında.
Belirle, onu bahsedeceğim biraz sonra. Ba- bahsedeceğim. Şimdi dedim madde madde.
Evet.
Şimdi dördüncü maddeye geldim. Neler yaptığımızı kademe kademe onları anlatıyorum. Yani e, biz bu üç yıllık dönem içinde bu kadar işleri yaparken depremle ilgili, kentsel dönüşle ilgili çalışmalarımızı göz ardı atmadık.
Evet.
Ama bunu paylaşmadık.
Evet.
Niye? Kademe kademe gidiyoruz çünkü. Toplumda sonuca gitmeye çalışıyoruz.
Sonuca gitmeye çalışıyoruz.
Yani fiili durum olmadan paylaşmadık. İşte bugün sizlerle paylaşıyorum. Şimdiye kadar hiçbir yerde konuşmadım bunları biliyorsunuz.
Evet.
Bir mecliste e, son aşamasına geldik dedim. Şimdi onu açıyoruz şu anda burada.
Buyurun başkanım.
Dördüncü konuda neredeyiz, ne yapıyoruz? Erenler Küpçüler Mahallesi'ne, mahallesinin yaklaşık yüz seksen dekar alanda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na başvurarak rezerv alanı olarak onaylattık. Orada yüz seksen dönüm bir yer şu an rezerv alanı olarak bakanlığımızdan onaylandı. Rezerv alanı bu.
Evet.
Yani farklı bir alanı imara açmak, onu kastediyorum. Yani buradaki fazla olan daireleri o bölgelere yapmak. Rezerv alanı bu. Bu alanın plan çalışmalarını yaparak tekrar bakanlığımızda onay olmak üzere gönderildi. Evvela onay aldık. Yapılabilir konusunda, rezerv alanı konusunda. Sonra planlama yaptık. Planlarımızı bakanlığımıza gönderdik. Onay gelir gelmez projelerimize ve dönüşüm sürecine başlayacağız. Şu anda onayı bekliyoruz bakanlıkta.
Üç kat mı başkan?
Gönderdiğiniz o rezerv alanı.
Bu rezerv alan.
Daha belli değil.
Yani rezerv alanların katı bahsettiği kat konusu üç kat. Ama beş kat yerinde dönüşüm, rezerv alanını beş kat yapmayız.
Ha, ben onu soruyorum.
Yok, rezerv alanı yapmayız.
Yerinde dönüşümde
Yerinde dönüşümde çok mecbur kalırsak, yani vatandaş ille dedi ki kardeşim benim canım gider de malımı ellettirmem dedi.
Yok, onu anladım.
<laughs> Yani tam kardeşim aman ha canım bize lazım. Madem gel malını böyle yapalım ama bunu e, bütün vatandaşlarımıza karşı farkındalık oluyor. Yine de sen bir daha düşün diyeceğiz.
Evet. Ama rezerv
Buradaki kriteriniz şey değil mi başkanım?
Kriter üç kat.
alanında üç kat.
Yani şöyle e, bir vatandaş çürük binada oturması mı?
Çünkü değil.
Yok şöyle yani deprem yorgunu binada oturması mı yoksa çok az da olsa yatay mimardan bir tolerans mı?
Ha.
Evin toleransı verelim çünkü insan hayatı söz konusu diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii tabii.
Çünkü başka türlü başka türlü çürük yani hasarlı bir binada oturmaya devam edecek vatandaş
Yani o şekilde kalmaktansa.
eski deprem
Tabii evet devam edelim.
deprem yorgunu.
yönetmeliği yapmış bina diyelim.
Yani en azından biz o şekilde kalmasını istemiyoruz. Binanın deprem yönetmeliğine göre olmasını istiyoruz.
Evet. Bu yatay mimardan bir geri adım değil, tam tersi.
En azından.
Yatay mimari bütün kararla devam ediyor.
Doğru mu? Tabii. Ben, biz yatay hiç asla böyle bir geri adım yok. Bu Sakarya'nın gerçeği bu. Türkiye'nin gerçeği deprem bölgesi, deprem ülkesi, Sakarya'nın gerçeği deprem bölgesi.
Evet.
Bu biz depremin merkezindeyiz. Çünkü ben altmış yedi depremini yaşadım. O zamanlar ortaokul çağındaydım. Dün gibi hatırlıyorum. O sokaklarda, bahçede yattığımız günleri hatırlıyorum yani. altmış yedi depremi çok iyi hatırlıyorum. doksan dokuz depreminde belediye başkanıydım. Yüreklerime kadar yaşadım. Kendi evim yıkıldı ve ben de adeta enkazdan, enkazdan çıktım. Yani yıkılmış evden çıktım. Ve dolayısıyla Allah bir daha deprem göstermesin.
Amin.
İki önemli depremi yaşayan bir kardeşinizim ben yani. Dolayısıyla bu konuda bizim tavizimiz yok. Ve çalışmamıza geldiğimiz günde ilk yaptığımız çalışma budur. Ama paylaşmadım. Niye? Süreç gerekiyor.
Evet.
Bir zaman gerekiyor. Planlama, programlama, izinler, efendim resmi kurumlar hepsinden birer onay gerekiyor. Onun için biz kademe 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 ama ilk işim ne oldu? Deprem dairesi kurduk. Deprem dairesi için kurduk. Süs, süs olsun diye kurmadık ki. Başta da imar daire başkanı getirdik. Tecrübeli olduğu için, imardan anladığı için, bu konuda yıllarca imar daire başkanlığı yaptığı için getirdik. Başta onu koyduk. Netice itibariyle ve buradan emin adımlarla yürüyoruz. Yani bir sistemi kurduk. Evvela düzen, sonra kazan dedik ya. Ve bu sistem devam ediyor. Ve şu anda da adım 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 hedefe doğru gidiyoruz. Evet, biraz hızlı geçiyorum. Evet. Beşinci olarak ne yaptık? Erenler ilçesi Evliya Çelebi Caddesi, Sakarya Caddesi'ne bağlayan güzergahta kentsel dönüşüm projesine başlamış olup proje kapsamında bu alanda kalan riskli yapılar yıkılarak yerine yeni yapılar yapılmayı ve aynı zamanda Evliya Çelebi Caddesi Sakarya Caddesi'ne dublör yol olarak bağlanmasını planlandı.
Çalışmanın bir tanesi budur. Ve altıncı olarak da Sakarya Kaynarca ilçesi Arifa Mahallesi'nde yaklaşık dört yüz dekar alanda, dört yüz metrekarelik alanda kentsel dönüşüm rezerv alan çalışması planlandı. Bu yerin belediyemize devri için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan talep edildi. Bu projeyle şehirdeki riskli yapıların maliklerine bu rezerv alanda binalar yapılarak malikin sahip olduğu riskli yapıların dönüşümü inşallah sağlanacaktır. Yedinci, yedinci olarak yaptığımız
Taşınması söz konusu oluyor o zaman, öyle mi anlıyorum?
efendim
Yani bu Kaynarca'yı o zaman buradakiler Kaynarca'ya gitme olayı mı söz konusu?
yok o oradakilerle ilgili.
Ha orada, ha tamam.
Her, herkes bölgesinde.
Anladım. Ha.
Burada da yerimiz var yani. Yedinci olarak da Sakarya Arifiye ilçe, ilçe neler olduğunu ifade ediyorum yani.
Evet.
Sakarya Arifiye ilçesi Mollaköy bölgesinde kentsel dönüşüm ve gelişim projesi çalışmalarını başlattık. Bununla ilgili yapılan projeler D S İ Genel Müdürlüğü'ne onaylatıldı. Bu yerin mülkiyet ve fizibilite çalışmaları devam ediyor. Değil mi? Kurumlar var karşımızda. Ben burayı rezerv yapıyorum değil mi? D S İ'nin çıkıyor. Efendim hazinenin çıkıyor. Ya da başka bakanlığın çıkıyor. Sporun çıkıyor. Tarımın çıkıyor. Şimdi bunlarla ilgili devamlı yazışmalar, ikna etmeler, gerekçeler ortaya konuyor. Bu bir süreç alıyor tabii ki. Evet, sekizinci olarak ne yaptık? Adapazarı Adnan Menderes Bulvarı üzerinde ticaret ve konut fonksiyonu olan beş katlı bir binanın kentsel dönüşüm için bina malikleriyle dönüşüm çalışmalarını başlatıyoruz inşallah. Onlarla gerekli mesafeye geldik. Bu çalışma ile model oluşturularak vatandaş belediye işbirliğiyle kentsel dönüşüm uygulamasına emsal oluşturacaktır. Bir emsalde bu olayları biz gündeme getirince e, battı çıktığın orada sağ tarafta e, bloklar var.
Evet, evet. Çok katlı.
Çok katlı.
Evet.
O blokların da sahibi dedi ki başkanım ben de yerimi kentsel dönüşüme şu anda hazırım. Çalışmaları yapabiliriz dedi. O da bize rahatlattı. İnşallah en kısa zamanda orayla ilgili çalışma başlatacağız. O tam böyle e, yerini hatırladığınız bat çıktığınız sağ tarafındaki o bloklar, binalar, Eren, Erenlere, hı hı. Erenler tarafında olan kısımda. İnşallah orayla ilgili de çalışmayı başlatmış olacağız.
Karşıda.
Karşı taraf.
Dokuzuncusu, Pamukova ilçesi Yenice mahallemizde kentsel dönüşüm rezerv alan projesi başlatıldı. Ve projeyle Pamukova merkezinde yaklaşık on bin metrekarelik bir alanda mevcut cami yenilenerek bir şehir meydanı kazanılacak ve riskli yapılar dönüştürülecek. Söz konusu alanın kentsel dönüşüm plan teklifleri Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gönderildi. Proje çalışmalarımız da ayrıca devam etmektedir. Orada kamulaştırma konusunda Malikler biraz fahiş rakam istediler. Şu anda Pamukkale Belediye Başkanı, bizim teknik heyet arkadaşlarımız, oradaki görüşmelerimiz devam ediyor. Yani bak biz bunu yapacağız. Ama sen de makul fiyat ver diyoruz yani. Bu şehir için önemli, gelecek için önemli. Onun için şu anda vatandaşlarımızla bir şey halinde, pazarlık halindeyiz. Yani mülk sahipleri biraz fiyatları bize göre uçuk geldi. Çünkü ciddi proje olacak oraya. Meydan yenilenecek, cami yenilenecek, etraftaki iş yerleri yenilenecek, evler yenilenecek. Mükemmel bir alan oluşuyor Pamukova'da. Pamukova'da mükemmel bir hem alanı, merkezi oluşuyor, yeni bir camisi oluşuyor, bir pazar yeri oluşuyor orada ayrıyeten, iş merkezi oluşuyor. Oluşuyor. Onun da şu anda projesi bitti. Bakanlıktan da onay bekliyoruz. Mülk sahipleriyle de pazarlık halindeyiz. Pazarlık inşallah onların da bu konuda desteklerini bekliyoruz. Yani makul şartlarda bize bedel istemelerini talep ediyoruz. Çünkü biz onu zaten proje üzerine satacağız. Eğer bir proje üzerinde vatandaşın mal sahibi on lira istiyor da biz onu beş liraya satabiliyorsak o işe nasıl girelim? Yani biz satabileceğimiz fiyattan almak istiyoruz. Öyle konuşuyoruz. Biz kar almayalım, biz kar istemiyoruz. Ama sen satabileceğimiz, yani proje üzerinde buraları satabileceğimiz, bu binaları, efendim iş yerleri satabileceğimiz rakam bize söyle ki rakam senin olsun. Evet. Biz istemiyoruz rakam. Böyle bir çalışmamız var. O da son aşamasına geldi. Yine onuncu olarak da Sakarya Büyükşehir Belediyesi sınırlarında olası bir depremin neden olacağı hasarların önceden tespiti amacıyla kent merkezindeki bina stokunun incelenmesi, binalara ait bilgilerin toplanması ve bunların bilgisayar tabanlı veri sistemine uygulaması çalışmalarını başlattık. Tamamen tarıyoruz şu anda. Önemli çalışma bu. Ve süreç alıyor. Artı bu çalışma Sakarya Valiliğimiz, AFAD İl Müdürlüğümüz ve ilçe belediyelerimizle işbirliği halinde yapıyoruz. Kendi kafamızda yapıyoruz.
Binalar kimlikleniyor diyebilir miyiz ona? O, o mantık yok. Binalar kimliği envanter kimlikleniyor.
Envanter çıkarıyor diyelim.
Binaların
Envanter çıkarıyor.
Ama yani
envanteri çıkıyor.
Envanterini çıkarıyoruz.
yapıldığı tarih, şunlar hepsi olacak o zaman.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ya kimlikten de diyebilirsin.
Bu o da o da olabilir
Her binanın bir kimliği olacak.
Kimlik, kimlik, evet.
ya da kimlikte o da olabilir. Doğrudur. O kelime de kullanabiliriz. Bu proje kapsamında yaklaşık yüz otuz bin bina incelenmiştir arkadaşlar. yüz otuz bin bina incelenmiştir. Demek ki ciddi bir çalışma yapıyoruz. Ve bu projeyle Sakarya kentsel dayanıklılık raporlarının hazırlanması, hasar görebilirlik analizlerinin yapılması, yeni kentsel dönüşüm alanlarının belirlenmesi amaçlanmıştır.
Bu proje üç amaçlı bir şekilde bu projeyi projeyi hayata geçiriyoruz. Bu
Şehrin röntgen değil, M R'ını çekiyorlar.
M R'ını çekiyoruz. Evet.
Röntgen değil, bu M R yani.
İşte bu.
Daha detaylı.
Damarlara kadar giriyorsun.
Tabii daha detaylı.
Yani bak bu bilgileri ilk defa sizlerle paylaşıyorum ve biz bu kadar derinden çalışmayı sürdürüyoruz.
Başkanım, kentsel dönüşüm konuşmayalım, daha şekillenmedi.
Ya işte bir ev yerine yıktılar yeri o değil ya. O biz ondan bahsediyoruz.
Yani
Biz o tabii bizim için onlar kırıntı.
M R'ını çekiyorlar Hakan.
siz şimdi şekillenmedi kentsel dönüşüm deyince ben de çok bir şey yapılmaz zannettim de maşallah.
M R'ını çekiyoruz. Yok yok.
Yapılmış yapılmış.
Fiili durum. Haydi fiili durum artık bütün çalışmalar teknik çalışmalar bitecek. İcraat başladığı günü söylüyorum ben. İcraat baş ya icraat başladı da.
Ama zaten icraat başlamış başkanım. Yani yüz otuz bin binayı incelemek icraattır yani bana göre.
Evet evet. Ben hani şöyle bir temel atalım onu kastettim yani.
Yani
O temel atacağız yakında. Yakında belki o bat çıktığının yanındaki binalardan başlayacağız yani. Başlayabiliriz.
Yıkımını yaparak.
Tabii ya, yıkılacak, yenisi yapılacak. Ve çünkü o da tam şehrin girişinde katlı bina orası. Başka ta Yeni Cami'ye kadar katlı bina yok.
Bir de başkanım o
Evet.
Değil mi?
binalarda oturanların çoğu da e, Irak'ta ve Suriyeliler oturuyor orada da.
Yeni Cami'ye kadar yok. Yani ben oraya girmiyorum. O, bu benim konum değil şimdi.
Yani öyle bir şey de var.
Ben teknik çalışma yapıyorum ben.
Yok yok yani
Ya mal sahibi, hak sahibi gelmiş belediye ile çalışmaya
Heh.
Adnan Menderes Caddesi'nde mesela bir bina, orası ikinci yine aynı cadde üzerinde sayılır. Adnan Menderes oluyor orası da. Yani orası e, kentsel dönüşümde bir örneği olmuş olacak sonuç
Evet.
evet.
olarak. Yani bir sta-
Bunu bir
Konut olarak.
startını vermiş olacak.
vurucu kelimeyle toparlayayım sözlerimi. Bu proje ülkemizde ilk defa Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin bünyesinde yapılması nedeniyle örnek bir çalışmadır. Böyle bir kentsel dönüşüm deyip böyle kentsel dönüşüm oradaki alanı değiştirmek değil. İşte M R'ını çekiyor şehir.
Hı? Büyük rakam ama yüz otuz bin
Türkiye'de bir örnek bir çalışmadır, bunu söylüyorum. Ve üç senedir bu çalışmaları yürüttük. Buradan çıkacak sonuçlar diğer illerdeki çalışmalarda örnek olacaktır.
Peki başkanım bu kadar çalışma yaptınız da bunu niye bizlerle ve basına paylaşmadınız?
Ama dedim ya ben sonuca gitmeden,
söylüyor ya.
Ama hayır neden?
sonuca gitmeden ya şimdi son bak o yedi sekiz tane maddeden bahsettim.
Yani en azından bir bilgi.
Madde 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 geldi. Şimdi ben birini anlatsam bana yüz tane soru gelecek karşıma. Ya dur bakayım da adım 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 gidiyoruz yani. Merdiveni birine bastık. İki, üç, ha.
Sessiz ve derinden gitmiş başkanım. Bak sessiz ve derinden gitmiş. Şimdi icra zamanı diyor.
Peki bir de başkanım.
İyice zaman. Ve zaten Ocak ayında inşallah Ocak ayından sonra başlayabiliriz diye söyledim yani zaten. Yani orada müjdeyi verdim aslında. Detaylara girmedim. Mecliste yedim. Son aşamasına geldik. Ocak ayının içinde sonunda artık fiili duruma başlıyoruz, başlayacağız diye de söyledim. Değil mi?
Peki baş...
Söyledim onu. Mecliste
Evet, evet.
Peki
Evet.
söyledim onu.
başkanım bu e, rezerv alanlarındaki konut projesinde TOKİ'de dahil olma ihtimali var mı? TOKİ'de müdahale olabilir mi konut yapımında?
Tabii canım ya, o TOKİ'de de görüşeceğiz yani. O, olabilir. Niye olmasın? Olabilir. Yani şöyle bak, TOKİ şurada yalnız. Bizim bir dezavantajımız var. TOKİ nerede müdahale olur biliyor musunuz? Oluyor. Şimdi İstanbul'da bir dakika.
on kat yapar, değil mi?
Beş katlı bina
Yani.
imar on kat veriyor.
Evet.
TOKİ beşini TOKİ oluyor, beşini mülk sahibine veriyor.
Vatandaşa veriyor.
Yahut da işte e, TOKİ değilse bir müteahhit.
Hı hı.
Beşini, beşini vatandaşın yapıyor, beşini de kendine yapıyor. Yani kat karşılığı bina yapıyor. İşte bu şans bizde yok.
Evet.
Yani bu imkan bizde yok.
Üç kat, üç kat çünkü.
Biz üç katçıyız.
Yani bu imkan bizde yok. Yani bizde bu imkan yok. Olsa ben çoktan başlamıştım aslında. Hemen müteahhitle, TOKİ'yle anlaş, kat karşılığı yap geç. Hiç vatandaşın da zerre miktarı bir şey olmasın, harcaması olmasın. Vatandaşa bir külfet yüklenmesin. Aniden bütün binaları yenileyelim. Öyle bir imkanımız var mı?
Evet.
Yok. Sakarya olarak yok işte. Ama diğer illerde bu imkan var. İstanbul'da var, Kocaeli'de var, diğer illerde var. Bizde yok imkan. Olmadığı için tıkanıyoruz biz. Onun için biz artık her şeyle milimetrik ince hesaplarla gidiyoruz. İlave yapma şansımız yok. Yani kat karşılığı bir TOKİ'ye vermiş. TOKİ'ye neye karşı vereceksin TOKİ'ye? TOKİ'ye neye karşılık vereceksin? TOKİ'ye dedin ki binayı yap. Neye karşılık?
Ben TOKİ'de katıl...
Yok yok. Yani neye karşılık? Karşılığı var mı?
Evet.
Karşılığı yok.
TOKİ'yle karşılık istiyor Zafer. Öyle ver yani.
Karşılık istiyor. Ama ham müteahhide yaptır. Mesela TOKİ'ye eğer para karşı yaptıracaksan ha TOKİ ha müteahhit fark etmiyor ki.
Evet.
Müteahhitle belki daha da pazarlık yapabilirsin. Daha da uygun şartlarda yapabilirsin gibi. Tabii biz bu, bu konuda önemli saygın müteahhitlerimizle masaya oturup arkadaş gel buradan sen kar düşünme. Hizmeti düşün. Tabii çok cüzi bir şey almanı bir şey diyemeyiz ama kar düşünme diyeceğimiz anlaşmalar olacak. Hı. Vatandaşa diyeceğiz ki vatandaşım sen bunu kendi imkanlarına on lirama yapıyorsun. Biz bizimle işbirliği halinde bunu beşe yaptırmaya çalışacağız diyeceğiz. Böyle müteahhitlerimiz de var. İşte bizim iş merkezini yaptığımız.
Evet.
Mükemmel bir şey. Biz müteahhit kardeşimizi buradan hürmetle selamlıyorum. Her şeye rağmen Sakarya'mızın saygın müteahhitlerinden her şeye rağmen off demedi, bırakıyorum demedi ve e, maliyetlerin çok üstünde bina yaptı. Biz de ciddi manada para kazandık ama ona veremiyoruz. Yani anlaşma böyle çünkü ben veremem ki yani devletin parası yani.
Çalışma da sürüyor başkanım.
Fevkalade sürüyor.
Ben dün gördüm, baya baya bitmiş.
Fev az, az kaldı, az, az kaldı.
Bitmiş. Dün gördüm.
Yani oradan biz müthiş bir de insanların güveni var. Proje üzerine sattık biz orayı ya. Müteahhide A liraya verdik. Müteahhidin çok daha üstüne parayla sattık. Ama müteahhide bir şey veremiyoruz yani.
Evet.
Anlaşma böyle çünkü yani ihale böyle çünkü. O da biliyor, farkında.
Bu sıkıntıyı kat, şeyde de yaşadınız siz.
O da üstlendi. Nerede?
Bu
Un kapı.
Un kapanı, un kapanı bıraktı gitti mesela.
Unkapan'da da yaşadınız.
Adam müteahhitliğini lekeledi. Müteahhitliğini hiçe saydı. Müteahhitliğim yok olsun bana bu kadar zararı katlanamam dedi gitti.
Evet, orada bir sıkıntı yaşadınız.
Dedi gitti işte uzattı. Biz de başka müteahhit bulduk.
Başkanım,
O da bitiyor zaten az kaldı zaten. O da üstü bitti altı da az kaldı inşallah. O da bitti.
kentsel dönüşümü konuşurken öbür konuya geçmeden bir soru soracağım size.
Hay hay buyurun.
Siz şimdi bu kentin e, Büyükşehir Belediye Başkanısınız. Yani on altı alt kademe var ve Ağababa Büyükşehir. Adapazarı Belediyesi bir çalışma yaptı. Ada Hayat Projesi. O E, başladı ve Mutlu Başkan da sizin hakkınız sürekli biz canlı yayınlarda konuşuyoruz. Sağ olsun diyor Ekrem Başkan. Bana çok destek oldu diyor.
Her zaman desteğiz.
Ali İhsan Bey size hep teşekkür ediyor.
Her zaman biz kardeşlerimizin, onlar bizim kardeşlerimiz, çalışma arkadaşlarımız, onların yaptığı her faaliyette biz onların yanındayız.
Evet. Evet. Şimdi bir katlı pazar yeri gündemde. Orada şöyle bir şey konuşuluyor. Bu konuşuluyor düşünce olarak. E, diyorlar ki yani burası başlarsa, hatta bunu ben de dillendirdim. Oradaki esnaf bir süreliğine şeye, e, kent meydanına gelmek gibi düşünce var.
Nereye gidecek?
Böyle bir talepse gelse değerlendirir misiniz?
Kent meydanı, dur. Kent meydanı alır mı orası?
Almaz ama
Ya bir dakika yani. Alır mı ya? Şimdi bir şey, bir şeyin mantığı olacak yani.
gar meydanı da var yanında.
Gar meydanı da alır mı? Katlı pazardan bahsediyoruz.
Evet.
Hüseyin abinin kendi teklifi bu biraz.
Bin, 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 binin üzerinde esnaftan bahsediyoruz. Öyle mi?
Bu düşünce başkanım.
Bir dakika canım kardeşim. Başım tacı.
Hüseyin abinin düşüncesi tekrar.
Sonra kent meydanında bu sefer e, mitingler oluyor. Seçim zamanı giriyoruz falan filan. Yani orasını, o kent meydanı dolduramayız. Yani evet. Şimdi şehrin burası merkezi. O kent meydanı bir kere hiç düşünmemek lazım. Yani hiç düşünmek, gündeme almamak lazım. Kent meydanı hep bizim meydanı o.
Evet.
Hep bizim bir toplanma yeri ver. Toplanma. Yarın seçimlerde mitingler nerede olacak? E, orayı kaldırdığı zaman nerede yapacaksın mitingi? Örnek yer. Kent evet. Meydanı hepimizin meydanıdır. Orayla ilgili tasarruf düşünmemek lazım.
Anladım.
Ben bir takım şeyler yaptım, satış yerleri, atıl yerlere, kenarları süsledim. Meydanı daha çok zenginleştirdim.
Evet.
Hiçbir şekilde meydana zarar vermedim. Hiç kullanmayan, atıl olan köşeleri ben e, zenginleştirdim. Süsledim yani daha Türkçesi.
Anladım.
Süslemiş oldu ayrı bir şey. Ama meydanı e, biz hiçbir şekilde değerlendiremeyiz. O konuyla ilgili e, başka alanlar olur. Var mı bilmiyorum. Yani var mı bilmiyorum.
Kudüs Caddesi de olabilir. Mesela cadde kapanması gündemde olabilir. O, o da konuşulmuştu biliyorsunuz bu şimdi.
Evet. Orası ana arter.
Şimdi bak,
Şehrin tam kalbi.
Konuşulmuştu. Olacak diye bir şey yok.
şimdi üzerinde üzerinde çalışılmadan şu anda müteahhit edersek vatandaşların kafasını karıştırmaktan başka bir şey yapmayız. <clears throat> Şimdi üzerine çalışmadık.
Evet.
Çalışma yok, bir herhangi bir planlama yok, planlama yok, envanter yok. Kaç esnaf, kaç ay esnaf buna razı gösterecek mi? En azından orası üst, o temel üç senede bitmez. Ben de, ben de müteahhitim yani. Ben de yıllardan beri iş yapan bir insanım. yedi senedir Doğu, Doğu Karadeniz'de müthiş yatırımlar yaptım. Öyle bir inşaat temeli attın, üç seneden iş yapabilir misin? Yapamazsın. üç sene vatandaş ona tamir edecek mi? üç sene bir başka yerde bu icraatını sürdürebilecek mi? Bunlar hepsi çalışması gerekir. Yani şimdi yorum
Bunlar hep üzerine.
Konuşulması gerekiyor.
yapmıyor, konuşulması gerek. Onun için yani hiçbir çok ham olan bir konuyu gündeme getirirsen vatandaşımızın şeyi e, kafası karışır.
Konuşulması gerekiyor yani. Kafa karıştırmayalım.
Anladım.
Karıştırmayalım.
Evet.
Yani o bir pişirilsin. Bak ben nasıl ki üç senedir depremle ilgili ne büyük çalışmalar yaptık, kimseye paylaşmadım.
Evet, biz de şaşırdık bu akşam.
Ha, yani pişirdik, yaptık, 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 pişirdik.
Yani
Son aşamasına geldi artık.
Sefa.
Fırına vereceğiz.
evet.
Fırına vereceğiz. Yani şu anda tencereye yemekleri koyduk, fırına vereceğiz. Bugün de artık fırına vermeden sizlere paylaşmış olduk. Evet. Onun için, yani benim benim çalışma prensiplerinden biri de bu.
Sessiz ve derinden gitmişim başkanım. Hiç kulağımıza da gelmedi bu işler.
Evet. Evet.
Yani kat, şey, şu
Geçelim mi?
Son konuyu kapat.
katlı pazarı açılmışken aç, açmış olalım.
Evet. Heh.
Evet, bu sonundan başladık ama diğer taraftan katlı pazarın bir dönüşüm mevzusu var. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu gündemi nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım? Katlı pazarın bu dönüşüm gündemini.
Ben e, Sakarya için yapılacak her şeyi iyi değerlendiririm. Sakarya için yapılabilecek, vatandaş yapılabilecek her projenin yanındayım. Yeter ki projenin sağlıklı olduğunu inanayım.
Ayağı yere bastı, sağlam olsun.
Ya ayar bas tabii, ona inanayım. Biz de proje yapıyoruz bak. Ee, iş merkezinde ve müteahhidimiz gece gündüz çalışmasına rağmen üç sene oldu değil mi? Hala bitmedi. Kolay değil bu işler yani. Bir ev yapıyorsun, bir iki senede yapamıyorsun bir ev. En azından. Bir katlı evi bir senede yapan, bir katlı evi bir senede yapabilir misin? Çok zor. Yaparsın ama işte öyle yaparsın. Yani e, malum. E, gerçekten e, usulüne uygun bir ev yapıyorum dersen bir seneye en fazla göze alman lazım. Kolay değil.
Ben şunu anladım başkanım. İyi değerlendirmek, iyi fizibilite yapmak lazım.
Kesinlikle. Ne getir, ne getir, ne götür diyoruz.
Onu anladım ben. Anladım.
Ve e, ve maliyet hesabını yapmak lazım.
Eksisini artısını düşünme gerek.
Ve sonuç itibariyle, sonuç itibariyle artı ve eksilerini iyi ortaya koymak lazım. Yani fizibilite.
Başkanım diyor ki ben sonuna kadar varım ama iyi hesaplama, ya, hesaplayalım.
Yani ben, ben projeciyim, ben mühendisim.
Ben onu anladım.
Yani ben proje konularında hassasımdır yani.
Anladım.
Öyle ben bir proje hadi bakalım demem ben. İrdelemeden, incelemeden, konu kafama yatmadan, teknik detaylara oluşmamışsa, teknik verilerle örtüşmemişse ben ikna edemezsiniz. Teknik verilerle örtüşecek.
Anladım.
Yani örtüşmezse o, o, o hayal olur yani.
Yani ayağı yere basacak ve artı.
Hayal evet tabii. Yani amin, amin, amin.
Anladım ben. Başkanım diyor ki bütün bütün detaylarını konuşalım.
Başkanım e,
Önümüze bakalım, yolumuza bakalım.
Tabii, amin.
kentsel dönüşümde böyle kapattık.
Evet. Evet buyur başkanım.
Ben proje dedim başkanım.